Fistülle füzür aynı şeyler değil. Fistül, füzür, fistül, füzür. Biri makatta çatlak, diğeri makadın yanında yeni bir kanal açılması. Fistül. Makatta çatlak. Makadında yandan kanal açılıyor fistül. Füzür makatta çatlak. Birbirine karıştırmayalım. Bazen <laughs> karıştırıyoruz. Şimdi çok ağır bir rahatsızlık. Allah kimseye vermesin. Vatandaş böyle makadın yanından böyle bir kanal açılıyor, tünel açılıyor. Oradan defaca sürekli akıyor. Makadın hemen yanında birkaç santim makada uzak böyle bir kanal açılıyor. Oradan sürekli iltihap akıyor. Tünel gibi. İkinci bir kanal. Oradan defaca sürekli akıyor.
Herkese iyi akşamlar. Benim bazı sağlık sıkıntılarım vardı. Anal fissür, sonrasında enerjimde bir sıkıntı vardı. Yorgunluk, bitkinlik, halsizlik. Bir de unutkanlık vardı. Bana Gökçek Şifa'nın ürünlerini tavsiye ettiler. Ben de bir alıp deneyeyim dedim. Şu an bunlar gözükenler 3. kutular. Onlar da bitmek üzere. Çoban çantası ve sarı kantaron anal fissür için. Ben bunu kullandım. Bende çok ileri aşamaydı. Yani hayatım zindan olmuştu. Ama çok iyi geldiler. Çok memnunum. Sonrasında Ginseng, Nut Plus ve Spirulina'da bunlar da yorgunluk, bitkinlik ve halsizlik için kullandığımda gayet iyi geldi. Zaten hani bunlar herkesin kullanması gerekmiş. Gündelik hayattaki işte soluduğumuz hava olsun, sonrasında yaşantımız olsun. Bunlar insan daha da bitkinleştiriyor. Mesela sürekli yatan arkadaşlar için. Bir de ginkgo var. Bu ginkgo da unutkanlık için. Bunu kullandığımda eskiye dair hiç aklıma gelmeyen şeyler, bazıları önemli, bazıları önemsiz birçok şey aklıma geldi. Hepsinden çok memnunum. Hocama teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Çok güzel yorum yapmış, sağ olsun. Çoban çantası, sarı kantaron, fistül yani kanal, tünel açılıyor. Bağırsaktan makadın hemen yanında dışarı. Sürekli bir akıntı oluyor. İğrenç bir durum. Allah kimseye düşürmesin. Altını bağlamak zorunda kalıyor. Çünkü sürekli kirletiyor. Defacet oradan sürekli orayı kontrol edemiyor. Fistülden kurtulmuş. Bir, iki, sürekli halsiz, dermansız, yorgun, bitkinlik nedeniyle Nat Plus spirulina kullanmış.
Yorgu Spirulina Nat Plus. Bir tane daha var. Neydi o? İyileştim diyor.
Herkese iyi akşamlar için.
Öbürü ginseng.
Bir de ginkgo.
Ginseng spirulina nat kullanmış. Halsizlik, dermansızlık kalkmış. Ginkgo kullanmış. Ginkgo unutkanlık, hatırlayamadığım her şeyi hatırlar hale geldim diyor. Ginkgo hafızamı güçlendirdi diyor.